Kiraz meyvesi içindeki çekirdeği korur der bilgeler. Eğer açgözlülük edip kiraz meyvesini yersen içindeki çekirdek toprağa ulaşıp ağaç olamaz.
Abi bir çay daha ver, gözlerim kapanıyor.
Ayuka, çevirmiyorsun söylediklerimi.
先ほどのお話の続きです。
今まで全然真面目な話をしなかった。しんどいよ。
Ne diyor? Beğenmiş mi felsefeyi?
Ee, şey, e, artık iş konuşsak diyor.
Ya ablacığım sen de hiç yardımcı olmuyorsun ya. Ha, muhallebici bizim ekmek kapımız. Şimdi abiler şöyle girseler mekana, ha, mutfağın zemininden ufak ufak çalışsalar, mahalleyi etrafı uyandırmadan, e, sağa solu kırıp dökmeden ince ince, ha?
E, hassas hassas böyle, dijital yani.
Ee, お店を壊さないで、なんと壊さずになんとかできないかと言ってますけれども。
はい、それで小さい機械を買って石油を掘り出して、それを調べて、いい石油が最初に出たら、それでお金をかけて石油を掘って、それを精製して、きれいにして、最初の石油が新しかったら家を建てて店を建てることができる。
Tamam.
Tamam. <laughs> Bu kadar yani. <laughs> Ulan Sertaç, hani böyle bazı Japon filmlerinde olur ya lan, hani Shogun'da falan vardı. Adam konuşur konuşur iki saat, ondan sonra öbürü çevirir, eyvallah falan der. <laughs> Onun gibi yani ya.
O kadar laf tamam demek miydi Ayuka?
Hayır ya. Ama ben tercüme etmekten sıkıldım. Özetledim.
そしたらすぐに始めます。
O zaman hemen çalışmayı başlatıyoruz.
Aa, iyi haber, hayırlı olsun. <laughs> Hayır.
Ne var, ne, ne var, ne oluyor?
Ee, tadilat.
Ha, fayans için başladı.
Evet, fayans işi.
E, hadi hayırlısı. Bir bakayım o zaman.
Yok efendim, bence girmeyin.
Girmeyeyim, niye?
Ee, içeride çok toz var.
İyi peki öyle olsun. Vay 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 vay. Ya bir fayansçı da kaç kişi birden çalışıyor maşallah.
Ya efendim.
Ne, ne o? Göğüslerinde Japonca mı yazıyor?
Ya ben hiç anlamam efendim. Hatta ben bir içeri bakayım geleyim.
İyi hadi bak bakalım.
Alo, Hamiyet. Ha? <laughs> Yok. Yahu unutmamışlar, unutmamışlar. Görme, evde bir faaliyettir gidiyor. Koşuşturmalar, sürprizler, bir hazırlıklar, bir hazırlıklar. Ha, sen beni ara, arama. Arama, anladığımı hissetmesinler. Tamam mı? Bak. <laughs> Ya muhallebicide de bir şeyler yapılıyor. Yani bu, bu yıl bana büyük bir doğum günü hazırlanıyor galiba. <laughs> Hadi, hadi eyvallah.
Ben dedim sana Sertaç, petrol kralı olduk oğlum lan. <laughs> Oğlum el alem dağda bayırda arıyor. Bak Japonlara minicik aletle buldu lan petrolü lan. Oğlum zengin olduk lan. Aa, Allah! Allah ki. E, Sertaç tamam ben seni sonra ararım kardeş. Hadi.
Çocuklar babanız nerede? Hah geldi.
Ben bakmıyorum İfo. Bak kapalı gözlerim.
Ne?
Ha? A- açayım mı gözlerimi, açayım mı?
Bence aç, bir yere falan takılacaksın.
Ha, a- açıyorum. Açtım. Ee?
Ne es?
Evde bir değişiklik yok.
Değişiklik mi olması gerekiyordu?
Ha şu süs püs filan işte.
Aa yirmi dokuz Ekim yarın Tahsin'ciğim.
Ha anladım. Yarın mı yapacaksınız?
Hayır yani öyle süs püs değil. Sadece balkona bayrak asacağız.
Ya peki.
Ay süs püs mü istiyordun eve yapalım?
Hayır bir şey istemedim.
Hayır istiyorsan eve bayrak asalım Tahsin'ciğim.
Hayır İfo, bir, bir şey istemiyorum.
Allah Allah.
Maşallah, maşallah. Ulan Sertaç. Her şeye gidiyor be. Şapka da süpermiş. Havaya soktun beni vallahi. <laughs>
E, Tahsin amca ne zaman söyleyeceksin abi?
Oğlum dur lan. E, petrolü bir satalım önce de. Parayı bulduktan sonra babamı ikna etmesi kolay. Ne diyecek yani milyonları görünce yok niye sütlaç yapmıyorsunuz mu diyecek. <laughs> Aa, Ayko geliyor Ayko. Hoş geldiniz Ayuka. <laughs> Bizim petrol Ayuka çıktı vallahi.
Bir problem var. Görüşebilir miyiz?
Problem? Ee, buyurun oturun.
もうしんどいよ、こんなアホなことを何回も何回も聞くのは。
E, problem nedir acaba Ayyuka Hanım?
Hayırdır inşallah Sertaç. Bu herifin gözleri iyi bakmıyor.
Petrolün kalitesi çok iyi ama ne yazık ki miktarı az.
Ne kadar az acaba?
Şöyle söyleyebilirim. Ee, yaklaşık otuz kırk ailenin bir senelik yakıtı kadar görünüyor. Yani yaklaşık seksen yüz bin dolar arası değişir.
Aa, hadi ya.
E, yani ikiye bölünce bize elli bin dolar düşüyor öyle mi? Yani.
もうやめよう、行こう。
Patronumuzun başka görüşmeleri var. Müsaadenizle biz kalkalım. Önümüzdeki hafta bütün petrol çıkmış olacak. O zaman hesaplaşırız.
Oldu, hesaplaşırız.
このあんこ型の男顔見ると頭がガンガンするよ。
Eyvallah. Çıkar lan, moralim bozuldu zaten.
Cici.
Efendim? Ayol nereye gidiyorsun?
Dükkana fayanslara bakacağım.
Ha.
O arada sizin eksiğiniz meksiğiniz varsa onu tamamlarsınız.
Ne eksiği meksiği?
Canım hazırlık hazırlık filan işte.
Ne hazırlığı Tahsin'cim?
Ayol bugünün tarihi ne?
yirmi dokuz Ekim.
Hah, iyi. Bu sana bir şey hatırlatmıyor mu?
Yok. Aa!
Ya.
Ay nasıl unuturum?
Ya.
E tabii bayrak asacağız ayol. İyi ki hatırlattın.
Of, Sertaç of. Sükûtu hayale uğradım vallahi. Büyük hayallerim vardı benim ya. Ne bileyim böyle Ewing petrol hesabı falan. Artık babama hiçbir şey çaktırmamak lazım Sertaç. Vallahi billahi bu şapkayla birlikte kafamı kesip salona asar. Babam! Allah! Sertaç babam.
Ah. Ne o hayta nasıl gidiyor? Fayanslar döşeniyor mu?
Ee, dö- döşüyorlar babacığım, döşüyor arkadaşlar. <laughs> Büyük bir ekip çalışıyor baba.
Vay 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 vay. Ya ne çok moloz çıkıyor değil mi? Bir gideyim bir göreyim bakayım.
Girme Tahsin amca.
Ne, niye?
Ee, babacığım e, onlar e, eski fayansların molozları.
Ha eski fayanslar. Dur yenilerini bir göreyim bakayım.
Ba- babacığım hiç gerek yok ya. Hiç, hiç gerek yok.
Niye?
Ee, güzel şeyler seçtik biz Sertaç'la.
Ha.
<laughs> Ne güzel pırıl pırıl mozaik böyle.
Oh oh oh.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.